Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan beraberiz arkadaşlar. Bugün kümesleri tekrardan temizledik arkadaşlar. Bayram temizliği yaptık kümesleri. Çok detaylı olmasa da güzel bir şekilde. Şöyle Peri ile beraber değil tabi. Peri ağladı mı? Peri yeni uyanmış. Böyle arkadaşlar, şimdi onları göstereceğim. Bu kümes zaten gösterecek bir şey yok. Tel olduğu için alt dökülüyor. Bazı şeyler yapışıyor ama onları da bir şey yapamıyoruz. Burada biliyorsunuz iki tane habeşimiz. Bunun da şöyle şuraları biraz kazdım ama dediğim gibi burada da temizlenecek bir şey yok. Şurayı gösterelim hemen. Hayvanlarımıza maşallah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Burayı geçen günlerde şey yapmıştım bu toprağı. Normalde temiz burası. Topraklanmalar için toprak koyduk. Burayı iki gün önce temizledim. Bugün temizlemedim. Bayağı pisti. İki gün önce temizledim. İki günde yeniden pisletmişler. Bu kümes de aynı şekilde kartonlar falan eskimişti. Burayı da iki gün önce temizledim. Şimdi öbür taraflara geçelim. Burayı iki gün önce temizledim. Bir boşluk vardı. Bu ara hemen temizledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burayı temizledim. Altına yeniden toprak attım. Şöyle. Burası tertemiz oldu. Şurayı şey yapmayın, takılmayın orası. Gitmiyor, kireç yapmak gerekiyor. Bu sefer dediğim gibi detaylı olmadı. Sadece öyle yüzünden bir temizlik yaptım. Burada böyleydi arkadaşlar. Şimdi geçelim öbür taraflara. Şöyle bu kümesimiz de Atakslarımızın kümesi. Burası da bu şekil. Burada böyle oldu arkadaşlar. Yani öyle bir bayrama hazırlık. Temizledim dedim. Buraya da toprak attım yerine. Böyle bir bayram hazırlık, bir temizlik yapalım dedim arkadaşlar. Ve temizledik. Bunu göstermek istedim. Bu video böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.